Amca topu atar mısın?
Amca mı? Bu çocuklar kim?
Fenerbahçe A takımıyla çıkmıyormuş abi. Bunlarla çıkacak.
Niye ki?
Federasyonu protesto ediyorlarmış.
Ulan federasyonu protesto edecekler diye bize bedava kupa verecekler. Biz bunlara 100 tane atarız.
Al amcası topunu.
Endombili maç kadrosundaydı. Gören oldu mu?
Urfa'ya Endombili gelmiş anam. Urfa'ya Endombili gelmiş.
Lan Endombili ısınmaya gelsene, maç kadrosundasın.
Ben var etli çiğ köfte yemek.
Neyse boş verin Endombili. Biz 10 kişiyle de yeneriz bunları.
Çiğ köfteden sonra sana bir şıllık tatlısı yapacağım Endombili kurban. Parmaklarını yiyeceksin.
Oo, ben var şillik tatlı çok sevmek.
Ben de sevmek.
Urfa'yı bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
Urfa'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Bu yine dayı triplerine girmiş.
Maç primleri nasıl dağıtılacak acaba?
Bizde prim masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır.
Öyle yaparız Ramiz dayı.
Bakma kalıbına, ötleğin tekidir. Geç karşısına diklen.
O ördeğin teki ise ben de kazın tekiyim.
Ördek değil, ötlek, ötlek yani korkak.
Tamam, ben cesurum değil mi?
Tabii.
Tamam.
Hadi aslanım göreyim seni.
Söylenmedi hiç.
Şşt, nereye?
Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan?
Tabii ya.
Niye saklanıyorsun? Korkuyor musun?
Konuşma, konuşma.
Bize baktı.
Korktu bizden.
Çocuklar maça 9 kişi çıkıyoruz. 3 kişi kırmızı kart yiyor. Maçı hükmen Galatasaray'a veriyoruz.
Neden hocam?
Başkanımızın gönlü bol bedavadan kupa vermek istemiş. Biz de mecbur sahaya çıkıp kaybedeceğiz. Kaybediyor muyuz?
Kaybediyoruz.
Kaybediyor muyuz?
Kaybediyoruz.
Oo!
Yazı mı Tura mı?
Tuya.
Tura. Top mu kale mi?
Kaye.
Söylenmedi hiç. Sana ait düşler önce.
Lan faul yapın faul. Kırmızı kart alın.
Hayret ya. Ben var gol atmak.
Hocam biz faul yapıyoruz ve Endombe'ye düşmüyor. Hocam biz nasıl kart yiyeceğiz?
Sakatlanmış numarası yapsın herkes.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem.
Ne oldu ya hepinize birden?
Hocam ayağım ağrıyor, beni çıkarın. Benim de ağrıyor, benim de çıkarın hocam.
Benim de çıkmam lazım hocam.
Arkadaşlar oyuncular maça devam edemiyor. Hükmen kazandınız.
Tuh, ben var 100 gol atmak.
Doğru. Ben var belki hat-trick yapmak. Neyse bedavadan kupa almak.
Ulan normalde kupayı kazanmak için mücadele verirsin. Biz kaybetmek için mücadele verdik.